Bir otla delik deşik olsa da fani beden, sen ki yaşayacaksın semalarda ebeden. Hür ve bağımsız olan bir milletin şanısın, toprağı kutsal vatan yapanların kanısın. Ruhum sen var oldukça her gün huzur bulacak. Anlı şanlı milletin hür ve mesut olacak. Uğruna feda olan güneşlerin ülküsü, dillerden düşmeyecek sana hasret türküsü. Gözlerim görmese de gölgen düşse tanırım. Dünyaya baş kaldırır, tek senden utanırım. Başım, başım yalnız Allah'a, bir de sana eğilir. Seni uçan kuş tanır, gökte melekler bilir. Herhangi bir mekanda meçhul olsa da cismin, seninle var olacak, seninle var olacak ünvanındaki ismin. O ünvan ki, o ünvan ki şehadet Rabbinden ödül bana, bin can feda ederim ebedi hatırana. Ey şafaklar bekçisi, dalgalan mağrur mağrur, var olduğun müddetçe hep başımız dik durur. Bir kutsal emanetsin sonsuzluğa kalacak, seninle yüce millet, seninle var olacak. Senin türkünü söyler kardeşim, anam, bacım, aldığım nefes gibi sana öyle muhtacım.
Sensiz doğacak güneş ömrüme hızar olur. Vatan bildiğin toprak o zaman mezar olur. Ben düşersem, ben düşersem ardında Mehmetler üçer beşer. Sen düşersen, sen düşersen şan düşer, vatan düşer, din düşer. Hak saklasın bu zulden, kahrolur taşıyamam. Ölüm olur tercihim, bayraksız yaşayamam. Kırmızı karanfiller beyaz güllerle açsın. Kanayan cerihama en etkili ilaçsın. Son arzum, son arzum mezarımı bayraklarla donatın. Dilerseniz, dilerseniz üstüme tonlarca toprak atın, tonlarca toprak atın.